Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, bu videomda deneyimlediğim, benim için de mini bir seyahat olmuş olan Bergama turumdan bahsedeceğim. Öncelikle buraya ilk kez geliyorum. Daha önce Bergama'da bulunmamıştım. Ee, bilmeyenler için Bergama İzmir'in bir ilçesi. Burada bulunma amacım bir yakınımızın nikah töreni için buradayım. Ee, yani gün sonunda bir tören olacak ve bu tören için <laughs> hazırlanacağız haliyle. Ee, evet, şimdi arabamızı park ettik az önce ve otele doğru ilerliyoruz. Burası bana bayağı tarihi bir yer geldi. Yani tüm yapılar çok eski duruyor ve çok da güzel duruyor. Yani bayağı taştan yapılar. İşte bu sol tarafta gördüğünüz, e, tarihi kışla diye geçiyor aynı zamanda. Burayı otel yapmışlar ve işte biz de burada kalacağız. Şu kapının güzelliği. Evet, otelimize geldik. Şimdi giriş yapıyoruz. Henüz sandalyeler kurulmamış. Akşama bu sandalyeler hazırlanacak. Çok sevimli ve çok, e, otantik, tarihi bir yer. İşte otel odalarına doğru giden yolda ilerliyorum şu an. Evet, oda turuna başlayalım. Burada böyle bir portmanto var, işte eşyalarınızı koymak için. Burada da bir lavabo var.
Ahşabın çok kullanılmasından ötürü özellikle koyu ahşap çok kullanılmış genel olarak. Bu da daha sağlam hissettiriyor ve daha ıı, tarihi hissettiriyor, işte vintage yani. Bu burada boydan boya pencereler var. Göreceksiniz şimdi, harika pencereler ve boydan boya perdeler var. Çok ışık alıyor ortam ve çok güzel. Tavanda böyle Hogwarts'ın e, avizelerine benzeyen avizeler var. Manzarasına da bir bakalım. Evet, işte akşamki tören için hazırım. İşte kombinim bu şekilde. Bu da koridorda böyle bir e, ayna var, boy aynası. E, küçük bir koridor turu yapacağız burada. İşte girdiğimiz kapı burası. Burada bir dünya haritası resmi ve otel odalarının bulunduğu koridor. Burada bir e, sanatsal bir puzzle tablosu var. E, bu otel özellikle bir konsept otel aslında. E, Yunan mitolojisinden esinlenilerek e, dizayn edilmiş. Odaların isimleri birazdan göreceksiniz. Şöyle bir manzarayı göstereyim. Burada da yine aynı şekilde bir puzzle tablo. Zeus. Burada bir Serapis tanrısı herhalde. Bu da hatırlayamadım. Yunan tanrılarının isimlerini odalara vermişler. Kleopatra'nın odası ve işte bu kemerin güzelliği. Bizim kaldığımız Aliangi.
Ertesi sabah e, böyle e, müthiş bir kuş sesleriyle uyandık. Harika bir e, hava vardı. Çünkü e, gecesinde yağmur yağdığı için böyle çok açık ol, açıktı hava yani ertesi sabah. Ve ben de bir sabah yürüyüşüne çıktım tabii, hem de e, etrafı görmek açısından. Şöyle bir şey manzarası diyelim. Buradan daha fazla ilerlemeyeceğim. Şöyle ara sokakların, dar sokakları görüyor musunuz? Ne kadar dar ya. Yol eski İstanbul taşlarıyla döşenmiş ve hiç bozulmamış. Gerçekten korunmuş olması çok güzel. Burada özellikle, e, bir yerlerin kapıları çok hmm, estetik ve hoş duruyor. Eski ama o eskiyen, e, kötü bir şekilde eskitmemişler. Yani çok, e, güzelliğini korumuşlar ya da daha da güzelleştirmişler.
Böyle güzel mekanların bazılarını da kafeye çevirmişler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım çok beğenmişsinizdir. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve zili bildirimi açarsanız çok sevinirim. Ee, hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.